Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün e, burada e, Van'da e, gerçekten özel bir bölgedeyiz. Kahvaltıcılar, Kahvaltıcılar Sokağı'ndayız. E, Ankara'dan gelen, İstanbul'dan gelen, diğer illerden gelen tüm arkadaşlarımızla beraber bu sabah burada bir buluşmayı e, Vanlı arkadaşlarımız önerdi. Bizlere ev sahipliği yaptılar. Özellikle kendilerine teşekkür ediyorum. E, biliyorsunuz bizim cumartesi günü e, Diyarbakır'da başlayan, arkasından Batman ve Bitlis'i kapsayan üç günlük bir kongre programımız vardı. E, cumartesi günü Diyarbakır'da başladık programımıza. Oldukça e, coşkulu, güzel bir kongreyi, Diyarbakır ilimizin birinci olağan kongresini tamamladık. E, arkasından esnaf ziyaretleri yaptık, vatandaşlarımızı dinledik, e, sivil toplum kuruluşlarıyla buluştuk. Sivil toplum kuruluşları önderlerinin e, bizlere olan hem sorularını cevaplandırdık hem de onların önerilerini aldık. Ben özellikle sordum. Herkes problem konuşuyor ama ne yapalım, ne önerirsiniz diye. Ve bundan sonra da daha düzenli bir e, mekanizmayla e, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesindeki sivil toplum kuruluşlarımız ve bu bölgeye eğilen sivil toplum kuruluşlarımızla beraber daha e, periyodik, daha düzenli bir <laughs> beraber çalışma kararını aldık. E, arkasından e, Batman'daydık. Orada da e, bir pazar sabahı yaptık kongremizi. Batman'ın en büyük salonlarından birisine gerçekleştirdik ve gerçekten e, Batmanlı e, vatandaşlarımız da bizi son derece güzel karşıladı, güzel ağırladı ve orada da bir başka coşkulu kongremizi gerçekleştirdik. En sonunda dün e, öğleden sonra e, Bitlis'teydik. E, Bitlis'te hem şehir içinde vatandaşlarımızı şöyle uzaktan da olsa, otobüs içinde de olsa selamladık. E, gayet güzel ilgi var. Yani bizlere, partimize e, çok olumlu bir tutum var öncelikle, o önemli. Tabii henüz yedi aylık bir partiyiz. Bizi daha iyi anlamaları gerekecek insanların, daha iyi tanımaları gerekecek. Ekibimizi, teşkilatlarımızı tanımaları gerekecek. E, Bitlis programımız da güzel oldu. Orada da e, hoş bir kongre yaptıktan sonra dün akşam geç vakitlerde Van'a ulaştık. E, Van teşkilatımızın e, kongre hazırlıkları devam ediyor. İl başkanımız ne zaman biz hazırız derse biz Van'a ayrıca inşallah kongremiz için e, geleceğiz. E, o da programımızda. E, şu anda tabii teşkilatlanma değerli arkadaşlar bizim için e, en çok ağırlık verdiğimiz konu. E, bugüne kadar seksen bir ilimizin yetmiş beşinde kurucu il heyetini görevlendirdik. Ve e, bu iller çok hızlı bir şekilde yönetim kurullarını oluşturuyorlar. İlçe yönet, ilçe kurucu heyetlerini oluşturuyorlar. İlçe yönetim kurullarını oluşturuyorlar. İlçe kongrelerimiz bir aydır yoğun bir şekilde devam ediyor. Yani bugün Olmasa bile hafta sonu en az herhalde beş altı ilçemizde Türkiye'nin farklı yerlerinde kongreler oldu diye biliyorum. İlk kongrelerimiz başladı. İlk Ardahan'la başladık. Benim hastalık dönemime denk geldiği için Ardahan'a gelemedim maalesef ama Çorum'daydım. Arkasından da işte bu hafta sonu üç ilimizin daha kongresini tamamlamış olduk. Türkiye'nin dört bir yanında güzel ekipler kuruyoruz. Ee, gerçekten e, işini bilen, e, bu işe gönül veren, Türkiye için dertlenen, ülkemiz için dertlenen, bulundukları şehir için, bulundukları ilçe için derdi olan, e, düzgün, dürüst, çalışkan arkadaşlardan oluşan e, geniş bir teşkilat oluşturuyoruz şu anda. Tabii teşkilatlarımız bizim için son derece önemli. Hem e, yereldeki e, sorunları, problemleri, talepleri, önerileri alıp dinleyip genel merkeze iletmek açısından hem de partimizin politikalarını, partimizin farklı konudaki görüşlerini, hazırlıklarını, projelerini vatandaşlarımıza anlatabilmek açısından teşkilatlarımız son derece önemli. Ee, ve özellikle teşkilatlanmada biz e, fırsat eşitliğine çok önem veriyoruz. Bir web sayfamız var biliyorsunuz. Deva Partisi nokta org isimli. E, bu web sitemize e, beklediğimizden çok daha fazla vatandaşımız gönüllü olmak için, üye olmak için e, talepte bulunuyor. Görüşlerini yazıyorlar. E, Van'a tekrar geleceğiz. Van'la ilgili konuları belki bir sonraki gelişimizde daha detaylı konuşuruz ama e, Van tabii bizim gerçekten çok önem verdiğimiz bir ilimiz. E, çok kıymetli bir ilimiz. E, ülkemizin e, doğu coğrafyasıyla, ülkemizin e, hemen doğusundaki ülkelerle e, temas noktası, Türkiye'nin giriş kapısı. E, ayrıca büyük bir e, turizm potansiyeli var. Yani binlerce yıllık tarihin e, izlerini burada e, Van'da e, görüyoruz. Daha da önem vermemiz lazım. Daha da kültür mirasımızı korumamız lazım. Dünyanın e, her yerinden insanların gelip görmek için can atacağı bir il Van. Gerçekten çok büyük potansiyeli var. E, Van'ın denizi zaten ayrı bir e, güzellik, ayrı bir özellik. E, ve e, hayvancılık olsun, e, tarım olsun kuşkusuz e, potansiyel büyük ama Van'ın önemli bir sanayi potansiyeli de var. Daha henüz kullanılmamış bir sanayi potansiyeli var. E, burada bizim arkadaşlarımızın böyle örnek olsun diye başlattıkları bir girişim var. Yaklaşık e, ilk bildiğim kadarıyla yüz civarında insanın istihdam edildiği e, örnek bir proje geliştirdi ama bunların sayısının çoğalması gerekiyor. Yatırımcıya cesaret vermek için, yatırımcının önünü görebilmesi için şöyle çalışan, işleyen örnekler son derece önemli ama bütün bunların ötesinde tabii ülke, ülkenin güven ve istikrar ortamı son derece önemli. İşsizlik ülkemizin en büyük sorunu. Özellikle genç nüfusun çok olduğu Van'da herhalde şöyle bir sıraya dizsek işsizlik en önemli sorun, bir numaralı sorun. Ama hayat pahalılığı e, gelir dağılımındaki bozukluk, bunların hepsi ciddi sorunlar. Bunların düzelmesi ve hızla Van'ın e, refah seviyesinin artması için Van'a daha çok yatırım gelmesi gerekiyor. Hem kamu yatırımlarının ama özellikle özel sektör yatırımlarının daha çok gelmesi gerekiyor. Türkiye genelinde şu anda özel sektör yatırımı olmuyor arkadaşlar maalesef. Güven ortamı olmadığı için ve ekonomide belirsizlikler has safhada olduğu için yatırımcılar yatırım yapmaktan çekiniyorlar. E, yatırımcı yatırım yapmayınca yeni iş sahası açılmıyor. İnsanlar, mevcut işsizler iş bulamıyor ve üstelik her sene her sene iş gücüne katılan gençlerimiz de iş bulmakta güçlük çekiyor. Dolayısıyla işsizlik rakamları hızla artıyor. Ülkemizin en önemli ihtiyacı şu anda güven ve istikrar. Ee, biz e, şu andaki mevcut hükümetin artık Türkiye'de yeniden bir güven ortamı oluşturmasının mümkün olmadığını düşünüyoruz. Zaten bunun içindir ki yeni bir siyasi hareket e, başlattık. Yeni bir alternatif, insanların güveneceği ve gerçekten ülkenin geleceğini emanet edebileceği bir alternatif oluşturmak için e, yola çıktık. E, ülkenin sorunlarını bilen, anlayan, e, bu ülke için çok çalışan, dürüstçe çalışan e, bir kadroya e, ihtiyacı e, gördük. Türkiye'nin her yerinde gördük ve bunun için e, yola çıktık. Ben dünkü kongrelerimizde de söyledim. E, gerçekten şöyle bizim teşkilatımız hızla genişliyor ama şu anda mevcut arkadaşlarımıza bile baktığımızda hem genel merkez kurullarına hem e, il ve ilçe görevli arkadaşlarımıza yani en az on tane bakanlar kurulu çıkaracak kadar çok iyi bir kadromuz var. Her konuda yetkin arkadaşlarımız var. Ee, biz e, fikren, politikalar olarak hazır teşkilatlarımız da seçime girme yeterliliğini kazandığı anda artık e, önümüzdeki dönemde e, Türkiye'nin muhtemelen yapacağı bir e, erken seçime en kısa zamanda hazır olmak istiyoruz. iki bin yirmi üçün Haziran ayına kadar sistemin dayanmasını açıkçası zor görüyoruz. Yani ekonomik ve finansal altyapı çok örselendi. E, devletin bütün cepleri şu anda boşalmış durumda. E, kara gün parası olarak sağda solda e, ne olur ne olmaz diye biriktirdiğimiz yedek akçeler, Merkez Bankası'nın yedek akçeleri tüketilmiş durumda. Yani gerçekten sıkıntı büyük. Ama bir yandan da e, bu problemler her ne kadar büyük olsa da Türkiye'nin çok hızlı ayağa kalkma potansiyeli var. Yani doğru bir yönetimle, ehil ellerde bu sorunların çözümü de bir o kadar kolay. Ee, daha önce uzun yıllar hani devlet tecrübesi ve hükümette farklı görevlerde görev yapmış birisi olarak bunu söylüyorum. Sadece ben değil, ekibimizde çok tecrübeli arkadaşlarımız var ama aynı zamanda siyasete yeni girmiş genç arkadaşlarımız var. Kadınların siyasette olmasını çok çok önemsiyoruz. Önlerini açmamız ve e, desteklememiz son derece önemli ki tüm e, toplumun e, gördükleri hissiyatı kadınıyla, gen, genciyle her kesimin hissiyatı partimiz içerisinde oluşsun ve Türkiye'yi anlayan, bilen bir siyasi hareket olarak yolumuza devam edelim.
E, ben tekrar e, ilginiz için teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız varsa birkaç soru aldıktan sonra müsaade isteyeceğiz yavaş yavaş. Çünkü sabah uçağıyla Ankara'ya dönüyoruz. Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, ben de ben size e, Van genel soruları soracağım. Üç tane peş peşe soru soracağım.
Tamam.
Birincisi e, Gıda Kurulu'na beş tane Vanlı olması, bunu nasıl okuyalım? İkincisi Van'a bir kadın il başkanının atanması. E, yani <laughs> yani e, aslında, aslında bir e, daha önceki hiçbir genel başkan vardı.
Çok mu olmuş diyorsunuz? Yoksa memnun musunuz? <laughs>
Büyükşehir Belediye Başkanı Beriye Hanım bir belediye başkanı olarak atanmıştı.
Hmm.
Bizim için bir devrim de aslında Van için de.
Evet.
Bir kadın il başkanı da Van'da bir atanması bizim için de bir devrim başkanı olarak. Üçüncüsü yine iki parlamenter milletvekilimiz var İstanbul Federasyonu'nda şu anda. Ee, bir başka bir parlamenter de Bakan Hüseyin Çelik'e de partimizde teklif ediyoruz.
Evet.
Öncelikle ilimize hoş geldiniz. Ayhan Yazık.
Sağ ol.
E, cumartesi itibaren yine bir kongre gerçekleştirdiniz. Bayağı bir de yorulduğunuzu da görüyoruz. Bu yorgunluk içerisinde Van'ı tercih etmez, bugün Van'a gelmezin asıl bir e, gayesi ya da amacı var mı diye merak ediyoruz. İkinci sorum Abdullah Gül, Sayın Abdullah Gül partimizin neresinde?
Ee, şimdi biz tabii Van'ın e, havasını solumak, suyunu içmek istiyoruz. Mümkün olduğunca sık gelmek isteriz bundan sonra da. Ee, yani çok da güzel ev sahiplerimiz var doğrusu. Ee, Bitlis'ten Ankara'ya geri dönüşte e, Van'dan uçağımız, e, sabah uçağımız e, olacaktı ama e, Bitlis'ten sabah gelip hemen havalandan ayrılmak yerine bir önceki gece gelelim. Burada akşam işte bizim kaldığımız otelde arkadaşlarımızla biraz sohbet ettik. Burada bu güzel e, meşhur kahvaltı sofrasında e, buluştuk arkadaşlarımızla. Kısa da olsa bir değerlendirme yaptık. E, faydalı olduğunu düşünüyorum ama inşallah kısmet olursa tekrar geleceğiz tabii kongremiz için. E, tekrar geleceğiz. Daha e, uzun bir zaman diliminde e, çalışmalar yapacağız burada.
Sayın Abdullah Gül'ün partinin neresinde olduğunu merak.
Şimdi Sayın Gül'le bizim tabii e, yani dostluğumuz çok uzun yıllara dayanıyor. Ta siyaset öncesine dayanıyor. Ama biliyorsunuz e, Abdullah Gül Cumhurbaşkanlığı görevinden ayrıldıktan sonra artık aktif siyasette görev almayacağını, aktif siyasette rol almayacağını ilan etti. Partimizin kuruluş aşamasında e, bize fikirleriyle destek verdi. Hem de açık bir siyasi destek verdi. Ama biz partimizle ilgili, Türkiye ile ilgili kararları partimizin genel merkezinde ve genel merkezdeki arkadaşlarımıza veriyoruz. Yani nihai karar alma mekanizmamız Ankara'da ve genel merkezimizde.
Evet, başka sorusu olan yoksa son bir soru daha alalım, ondan sonra kalkmamız lazım. Dillendirdim konuşmamda. Hem Diyarbakır'da hem Batman'da hem de Bitlis'te. Ee, tabii bu soruşturma dosyası gizli bir dosya. Dolayısıyla biz dosyanın detaylarına hakim değiliz. Ama ya böyle bir olayın olabileceğinin insanların aklına gelebilmesi, ya yaparlar mı, belki de yapmışlardır diye düşünebilmeleri bile felaket bir durum. Yani normalde böyle bir haber çıktığında vatandaşlarımız olur mu öyle şey canım? Devlet böyle bir şey yapar mı? Bu ülkenin kolluk kuvvetleri böyle bir şey yapar mı? Diye insanların normalde böyle bir şeye inanmaması lazım. Ama şu anda öyle bir iklimdeyiz ki maalesef hak ihlallerinin çok olduğu bir iklimdeyiz. Bu iklimde maalesef böyle bir şey duyulduğu anda insanlar bunu buna inanmaya ve bunu böyle kabul etmeye eğilimli. Herhalde hükümetin şöyle başını iki elinin arasına alıp ya biz nerede hata yaptık diye düşünmesi lazım. Yani eğer insanlar bunun olabileceğini ihtimal olarak değerlendirebiliyorsa bu bile başlı başına felaket bir durum. Onun için biz Türkiye'nin doksanlı yıllara dönmesini asla arzu etmeyiz. E, faili meçhullerin, işkencelerin olduğu döneme Türkiye'nin dönmesini asla kabul etmeyiz. Ve kim olursa olsun, hangi parti mensubu olursa olsun insan insandır. Eğer bir insan hakkı ihlali varsa biz mazlumun yanında, hakkı ihlal edilen yanında dimdik dururuz ve desteğimizi de açık bir şekilde veririz.